Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzay kirliliği hakkında bir video hazırladım arkadaşlar sizlere. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Bilimsel ve akademik açıdan uzay kirliliğini ele alırsak, uzay kirliliği eski toprak insanların yaşamadıkları bir kirliliktir. Çünkü uzay kirliliği denilen sorun eski bir sorun değildir ve yaklaşık elli yıldır ortaya çıkmış olan bir sorundur. Uzay kirliliği nedir? Uzay kirliliğinin çevre kirliliğinden tek farkı uzayda gerçekleşiyor olmasıdır. Nasıl ki çevremize attığımız maddeler genelde çöp olup ama kirliliği yaratması için çöp olması şart değildir. Çevremizde kirlilik oluşturuyor ise uzaya atılan uzay araçlarının uzayda kalmasının neticesinde oluşan kirliliğe verilen isimdir. Son yıllarda, son yıllarda araştırmalar veya başka nedenlerle uzaya gönderilen uzay araçlarının uzaydan dünyaya dönüşü neredeyse imkansızdır. Bu uzay araçları dünyaya dönemedikleri için de bir süre sonra uzayda infilak ederler. Yani otoyolda benzini biten bir araba gibi olurlar. Uzayda uzayda yer çekimi olmadığından ötürü de bu araçlar sürekli olarak boşlukta ilerlerler. Bu boşlukta çarpmanın etkisiyle araçlar daha da ufak bir hale gelir ve çarpıp parçalan, parçalanma riskleri de daha da artar. Bu döngü bu şekilde devam eder ve uzayda dağılan bu parçalar genellikle metal, kirli bir görüntü ortaya çıkar, çıkarırlar. Günümüzde uzay kirliliğinin zararı çok az hissedilmektedir. Bu maddeler bazen meteor ile çarpışır ve meteor yeni bir yön alır. Meteorların yönleri bazen dünyaya dönerler ve dünyaya doğru hızla ilerlerler. Bazen de uzaydaki bu kirlilik, bu kirlilik yaratan maddelerin dünyaya geri düşmesi söz konusu olabilir. Yaşadığımız zaman dilimi dilimi içerisinde pek sorun çıkar, pek sorun çıkarmamasının karşısını ilerleyen karşın ilerleyen yıllarda oldukça sorun çıkar, çıkarma ihtimali muhtemeldir. Uzaya araç gönderen kurumların bu hususları dikkate almazlar ise sonraki nesillerin üzerine, üzerine uzay mekiklerinin parçaları her an düşebilir. Her an kafalarının üzerinde bir meteor görebilirler. Uzay kirliliğini önlemek için nasıl önlemler alabileceğiniz, alabileceğinize henüz tartışıl, tartışılmaktadır. Çünkü uzay bizden biraz uzakta olduğu için halk bu konuda bilgi sahibi değildir.